Sektöre ne getirecek bu hamle? Özellikle sigorta sektörünün büyümesi için nasıl bir yol izlenecek? Sigorta uzmanı Servet Gürkan'la birlikteyiz Ana Haber'de bu bölümde. Hoş geldiniz Servet Bey yayına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Şimdi bu uzun zamandır gündemimizde aslında. Yani özellikle ekonomi yönetiminin şöyle bir hedefi var. Bankacılık dışı finans sektörü daha zayıf. Dünyada bankacılık sektörü kadar sigorta sektörünün de çok gelişmiş olduğunu görüyoruz ama bizde durum biraz daha sigorta banka tarafı kıyaslandığında sigorta daha geride. Yani burada biraz daha sigorta sektörünü bankacılık sektörü kadar büyütme hedefi doğrultusunda bu birleşme nasıl bir katkı sağlayacak?
Şimdi öncelikle tabii Türk Sigorta hem ülkemize hem de sektörümüze hayırlı olsun, Türkiye Sigorta. Sanıyorum olumlu bir gelişme olacak. Çünkü bir tanım vardır, 1 artı 1, 2, 1 artı 1'den daha büyüktür denir. Şimdi burada bir bütünlük sağlanmış oluyor. Çünkü eskiden beri kamunun sigorta şirketleri vardır ülkemizde. Ayrı ayrı çalışırlar yıllardır. Ama şimdi bir bütün haline geldiler. Onun bir güç yaratacağına <clears throat> inanıyorum. Bu açıdan olumlu bir gelişme olarak görüyorum. İkincisi, sigorta şirketlerinin fonksiyonlarına bakmamız lazım. Şimdi bütün konuşmalarda iki ana fonksiyona bakılıyor. Birincisi fon yaratma fonksiyonu, ikincisi de kayıpların yerine konması fonksiyonu. Halbuki daha önemli bir iki fonksiyonu daha var. Bunlardan birisi sosyal barışı sağlama fonksiyonu. Yani sigorta şirketleri penetrasyonu arttırdıkça insanlar birbirlerine zarar verdikleri anda kavga edip mahkemeye gitmek yerine birbirlerinin sigorta poliçelerinden zararlarını karşılayacakları için mahkemelerin rolü ve yükü büyük anlamda azalacak. Bu çok büyük bir güncel sorun biliyorsunuz. Mahkemeler çok yüklü durumda. O sebeple bu fonksiyonun da devletin sahip olduğu bir sigorta şirketinin sağlamış olması bu teminatı vatandaş üzerinde olumlu etki yapacaktır. Diğer bir şey de risk yönetimidir fonksiyonu. Burada da biz sadece riskleri sigorta etmeyiz. Önce riskleri belirleriz, riskleri azaltmaya çalışırız, ondan sonra sigorta ederiz. O yüzden sigorta şirketlerinin böyle bir fonksiyonu olduğu için risklerin iyileşmesi konusunda da Türkiye Sigorta'nın birçok kuruma, öncelikle devlet kurumları olmak üzere birçok büyük kuruluşa riskleri iyileştirme yönünde danışmanlık yapıp azaltacağına eminim. Bu sebeple bu konudaki gelişmeleri olumlu görüyorum. Özellikle penetrasyonun artmasına çok ihtiyacımız var. Yıllardır biz 1,5-2 dolardan yukarı çıkamadık kişi başına düşen, 100 dolardan yukarı çıkamadık kişi başına düşen prim. Şu anda bir hız kazandı, yukarı doğru gidiyor. İnşallah bu yeni girişimlerle Hem Maliye Bakanlığı'nın hem sektörün girişimleriyle daha da yukarı çıkacaktır. SDDK'nın kurulması da çok önemli bir artıdır.
Hı hı.
Artık bağımsız bir regülatör vardır. Bu regülatör düzenlemeleri daha kolay, daha rahat ve daha çabuk yapacaktır. İnşallah sektör için hayırlı olsun.
Denetleme noktasında da SDDK'nın aslında biraz daha etkin rol alacağını görüyoruz burada. Şimdi ben biraz daha hayat ve emeklilik noktasına da vurgu yapmak istiyorum.
Kesinlikle.
Özellikle bu otomatik katılımın çıkmasıyla birlikte 2017'den beri biz çok konuşuyoruz. Otomatik katılım, bireysel emeklilik noktasını. Çok ciddi bir talep var ama burada biraz daha hani sigorta şirketleri de hem özel sektör hem kamu tarafında bir öz eleştiri yapıyorlar ve diyorlar ki biz bunu yeterince anlatamadık ama anlattığımızda da insanlar daha fazla tasarrufa yöneliyorlar. Şimdi buradaki birleşme de bireysel ve hayat noktasında, çünkü Türkiye halkının hem ikinci emeklilik noktasında biliyorsunuz yapılan bir çalışma var. Tamamlayıcı emeklilik sistemi gelecek yıllar için, hem de bireysel tasarruf noktasında da bu ne getirecek? Hayat ve emeklilik noktasında ne bekliyorsunuz?
Tabii şu anda bu çok büyük bir ihtiyaç ülkemizde. Özellikle biliyorsunuz emekliler en çok mağdur olan grup toplum içerisinde kısım. Bu da tabii gelirlerinin yetersiz olmasından kaynaklanıyor. Halbuki bu tür özel emeklilik, tamamlayıcı emeklilik gibi programlarla emeklilik sistemine destek olması kesin. Bunun tabii yaygınlaşması lazım. Mesela tamamlayıcı sağlık sigortası başladı ülkemizde 1-2 senedir. Mesela çok iyi gidiyor. Çünkü insanlar onun bir ihtiyaç olduğunu hissettiler. Ama henüz hayat sigortasında o bilinci yerleştiremedik. Yavaş yavaş olacak. Çünkü geçmişte kötü tecrübeler yaşanmış bu konuda. Onların etkileri var toplum üstünde. Bir diğer konuda tabii yıllar önce enflasyonların %80-90 seviyelerinde olması poliçenin bir getiri sağlaması imkanı vermiyordu. O sebeple de insanlar bunu bir gelir kaynağı göremiyordu. Şu anda hem tamamlayıcı emeklilik hem tamamlayıcı sağlık ve normal bireysel emeklilik sisteminin çok büyük fonlar yaratacağını ve vatandaşların da emeklilik sorununa büyük katkı sağlayacağına inanıyorum.
Bu sistemin büyümesine nasıl katkı sağlayacak peki? Yani bu açıdan değerlendirdiğimizde.
Şimdi şu anki sayılar çok az. Bu sisteme giren vatandaş sayısı arttığı sürece herkesin ödediği primler aynı havuza akacak. O havuzdan nemalanacak, büyüyecek, yatırıma dönüşecek ve insanlara daha çok gelir sağlayıcı bir düzen kurulmuş olacak. Tamamen penetrasyon sorunu.
Servet Bey, çok teşekkür ederim yayına katkı için ve değerlendirmeleriniz için.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Sigorta uzmanı Servet Gürkan'la konuştuk.
Estağfurullah.
Bugünkü birleşmenin aslında uzun zamandır yapılan bir çalışmaydı bu ama gelecek döneme etkisini. Şimdi reel sektör ayağını